Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, kurban ibadetimizi ifa ettiğimiz, eş, dost, yakın akrabamızla paylaştığımız, maddi ve manevi birçok ilahi ikramlara mazhar olduğumuz ve İbrahim Aleyhisselam'ın başından geçen imtihanın hatırasını yad etmiş olduğumuz müstesna manevi bir iklim içerisindeyiz. Manevi atmosferin hakim olduğu günlerdeyiz. Peki bu günleri bir Müslüman nasıl ihya etmesi lazım? Ne yapması lazım? Bununla alakalı birkaç bir şey ifade etmek istiyorum. Bugünlerde Müslüman birinci olarak kurbet vesilesi olan, ki kurban kurbet kökünden geliyor, yakınlık manasını taşıyor. Yani kurban ibadeti bizi manen Allah'a yakınlaştırması lazım. Allah'a manevi yakınlığın ilk aşaması, ilk vesilesi imandan sonra namazdır kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bir Müslüman kurban ibadetini ifa etmekle hatırına getirecek olduğu ilk şey namaz olması gerekiyor. Dolayısıyla beş vakit namaz konusunda eksiğimiz varsa bunu Allah'tan bize o eksikliği gidermemizi sağlayacak ikramı ile bize ikramda bulunması noktasında, bize yardım etmesi noktasında, bizi muvaffak kılması noktasında Allah'tan yardım talep etmeliyiz. Nitekim aleyhissalatü vesselam "Evvelu ma yuhasebu bihiyel abdu yevmel kıyameti es-salatu." Kulun kıyamet günü ilk hesaba çekilecek olduğu ameli namazı olacaktır. O zaman kurbanımızı kestik, o kurbana bakacağız. O kurbanın bizi Allah'a yakınlaştırmasına veya Allah'a yakınlaşmamıza vesile olan bir ibadet olması noktasında engel namazsızlıktır. Namaz kılmayışımızdır veya kaza namazımız olduğu halde onları kaza etmeyişimizdir. Dolayısıyla namazlara daha dikkatli olmak, namaz konusunda varsa eksiğimiz bunu telafi etmek, kazalar varsa o kazaları şimdiden kılmaya niyetlenip tevbe istiğfar ile kaza namazlarını kılmaya başlamaktır. İkinci vazifemiz kardeşlerim kuşkusuz sadaka vermektir ki bu kurban günlerinde verilecek olan en makbulü sadaka kesilen kurban etinden komşumuza, yakınımıza, arkadaşımıza verecek olduğumuz sadakadır. Bunun dışında tabii ki de maddi olarak, nakdi olarak, mali olarak Afrika'da, bahusus Gazze'de, Doğu Türkistan'da yardıma muhtaç olan kardeşlerimize yardım ulaştırmak maksadıyla mali ve nakdi parasal yardım ulaştıracak olan kurumlara para aktarmak suretiyle onların bayram sevincini sağlamaya çalışmaktır. Üçüncü vazifemiz kardeşlerim, bu günler içerisinde kuşkusuz dua vazifesidir. Çünkü her ibadetin zımnında, kapsamında Allah'a bir yalvarış yatar, yakarış yatar. Kurban günlerinde yapılacak olan en önemli dua, Ya Rabbi kurban ibadetini makbul eyle, kesmiş olduğum bu kurbanın her bir azasına karşılık olarak benim azalarımı cehennemden azat eyle, azalarıma gelecek olan belayı, afeti benden uzaklaştır duasını yapmaktır. Aileye dua etmektir, çoluk çocuğumuza dua etmektir, neslimize dua etmektir, neslimizden Kur'an-ı Kerim'in eksik olmamasını, hafızın eksik olmamasını, evimizde huzurun oluşması noktasında var olan huzurun daha ziyadeleşmesi noktasında Allah'a yalvarmak, yakarmaktır. Diğer bir vazifemiz kardeşlerim, bu kainatın yaratıcısını hamd ile tesbih etmektir. Nitekim Mevla Teala ayet-i kerimede وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِهِ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَب۪يرًا. O Allah'ı hamd ile tesbih et. Onu tazim etmekle, ona övgüde bulunmakla tesbih et. Yani onun bütün noksanlıklardan münezzeh olduğunu şu evreni, şu kainatı temaşa ederek tefekkür ile Subhanallah demek suretiyle ifade et. Devamında Mevla Teala buyuruyor ki nitekim Allah kullarının günahından haberdar olarak yeter. Haberdar olan bir zat olarak yeter. Yani burada bir irtibat kuracak olursak Kurban Bayramı günlerinde getirecek olduğumuz tesbih, Subhanallah tesbihi bize Allah'ı hatırlatacak. Ve bunun yanında günahlarımızı hatırlatacak. Allah Teala'nın o günahlarımızdan haberdar olduğunu ve dolayısıyla bu da bizi tevbeye, istiğfara, dolayısıyla Allah'a yakınlaşmamıza vesile olacaktır. Diğer bir vazifemiz kardeşlerim, kuşkusuz Peygamber aleyhissalatu vesselam bize Allah'tan Ramazan ve Kurban Bayramı'nı aldı ve bize bayram olarak, miras olarak, manevi miras olarak bıraktı. Aleyhissalatu vesselama karşı salavat-ı şerife getirme vazifemizdir. Nitekim Mevla Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselama en azından Kurban Bayramı günlerinin her birisinde, birinci günde, ikinci günde, üçüncü günde, dördüncü günde aleyhissalatü vesselama en az 100 salavat-ı şerife getirme vazifemiz vardır. Bu şekilde Peygamber aleyhissalatü vesselam ile aramızda manevi bir bağ kurmaya çalışmak, kalbimizi o Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da hissetmeye çalışmaktır.
Ve en son vazife olarak zikretmek vazifesi geliyor. Aleyhissalatü vesselam Arefe günü şu zikir ile zikrederdi. Onun yapmış olduğu bu zikri biz Kurban Bayramı'nın her bir gününde yapabiliriz kardeşlerim. Alimlerin tavsiyesiyle. O zikir de hepimizin malumu olan, aşina olduğumuz, namazdan sonraki tesbihatın sonunda getirmiş olduğumuz zikirdir. O da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Kısaca manasını ifade edecek olursam, Allah'tan başka ilah yoktur. Onun şeriki ortağı yoktur. Ne zatında, ne mülkünde, ne saltanatında ortağı yoktur. Ve bütün hükümranlık, bütün mülk, her şey, her şeyin mülkiyeti ona aittir. Hakiki malik odur. Hakiki sahip odur. Biz sadece emanetçiyiz. Biz Allah'ın bize emanet ettiği bu canı, bu bedeni kullanmaktayız, taşımaktayız. Bu kainat üzerinde, evren üzerinde, eşya üzerinde emanetçi olarak Allah'ın istediği şekilde tasarrufta bulunma vazifemiz var. Kulluk vazifemiz var. Mevla Teala devamında biyedihil hayır. Hayır onun elindedir. Hayrın sahibi Allah'tır. Hayır Allah Teala'nın mülk hazinesindedir. O zaman Allah'tan bizim hayrımıza olacak ve bize hayır olmakla beraber kolay gelecek, kolaylıkla ifa edecek olduğumuz, gereğini kolaylıkla yapacak olduğumuz ne varsa kabiliyetimize uygun, istidadımıza uygun onları Allah'tan istemek. Ve huve alâ külli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir, her şeye gücü yetendir. İşte kardeşlerim, bu vazifeleri Kurban Bayramı günlerinde yapmaya gayret edelim. Mevla Teala bu günleri ferdi olarak, bireysel olarak, ailesel olarak Allah Teala'ya yakınlaşma, ümmeti Muhammed'in birliğine vesile ve bahusus Gazze'nin, Filistin'in, Doğu Türkistan'ın zulümden kurtuluşuna vesile kılsın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.